Affedersiniz, o aslında bir maymun. Duyarsız sersemler. Alın size küçük serseriler.
Benim saçım çok daha iyi. Şimdi kız kardeşimi bana geri verin.
Dexter, beni almaya mı geldin?
Ee, seni kandırmasına izin verme kızım. O sana sinsi demişti.
İnsanlar büyük anneleriyle gelmeye başlıyor ve epey kızgın görünüyorlar.
İşte çılgınca savaşıyor.
Bana büyük anne denmesinden hoşlanmam. Her ne kadar tuhaf bir elbisem olsa da.
Hepinizi bir macuna dönüştüreceğim ve sonsuza dek yok edeceğim. <laughs>
Aa, ben e, uzaktan kumandamı alıp eve dönmek istiyorum.
Eğer dövüşmek istiyorsanız önce Jellystone kahramanlarını yenmeniz gerekecek.
Hayali kahramanları da belki.
Bizde de kız gücü var.
Ama onu silaha dönüştürdük.
Çocukluğunuzun en sevdiğiniz çizgi filmlerdeki çeşitli karakterler kavga ediyor.
Görürsün sen. Gel buraya. Al bakalım.
Biri bir şey yapsın.
Sen şimdi gününü görürsün.
Bence bizim aynı tarafta olmamız gerek. Gel bakalım buraya sevimli bebek.
Mojo, burada çok fazla karakter var.
Lidi'yi bırak dedim.
Hmm, bu yaratıklar kız kardeşimin iyi olduğunu sanıyor.
Burası çok güzel Dexter. Jellystone harika bir yer.
Sonunda biri Billy'ye hak ettiği gibi davranmış.
Uzaktan kumandayı almaya geldik Billy. Ver onu bana.
Onu yeni arkadaşıma verdim.
Vay canına. Acaba bu buton ne işe yarıyor? Ay aksi.
Amigos, amigos. Jellystone gerçekten sihirli bir yer. Bakın ben dördüncü Ed oldum.
İşte.